Merkez Bankası'nın güncel yıl sonu enflasyon tahmini, milyonlarca memur ve memur emeklisinin Ocak iki bin yirmi altı zammını netleştirmeye başladı. Tahminlere göre maaşlarda yüzde on dokuz virgül altmış bir ile yüzde yirmi virgül beş arasında artış bekleniyor. Bu oranlar yalnızca maaşları değil, aile yardımlarından altmış beş yaş aylığına, evde bakım desteğinden engelli ödemelerine kadar tüm sosyal yardımları etkileyecek. En düşük memur maaşı elli bin beş yüz üç Türk lirasından altmış bir bin dört yüz yedi Türk lirasına, en düşük memur emeklisi maaşı ise yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki Türk lirasından yirmi sekiz bin yüz on sekiz Türk lirasına yükselecek. Kıdem tazminatı tavanı altmış dört bin Türk lirasına, bedelli askerlik ücreti ise üç yüz otuz beş bin Türk lirasına çıkacak. Kesin oranlar TÜİK'in altı aylık enflasyon verisiyle netleşecek. Haberlerin devamını haberler doksan nokta com üzerinden takip edebilirsiniz.